Sayın Başkan, e, bu Belkoop'taki taş ocağı ile ilgili neler söyleyeceksiniz partiniz adına?
Şöyle kenara biraz çekelim. Bir, bir ay gibi bir süreden beri burada kapatılmış bir taş ocağını hayata geçirmeye uğraşıyorlar ve hayata geçirdiler. Her gün on beş kamyon, on kamyon, elli ton ağırlığında on kamyonu çalıştırıp taş alıyorlar. Hukuksuz bir şekilde. Aslında diyorlar izin izin var diyorlar ama bence izin de yok bunda. Neden izin yok? İki kamyon diyorlar, yirmi kamyon geliyor. yirmi söylediğinde de inkar ediyorlar yetkililer. Burada herhangi bir herhangi bir e, çet alınmış malı aslında yok yani öyle bir şey. Çünkü çet alınacak bir şey yok. Şehir içinde çet mi alınır? Şey mi, taş ocağı mı kurulur? Şehrin merkezi ve benim oturduğum yer karşımda hemen. İlk önce zarar olacaksa biz bu zararı çekiyoruz. Ve bunların bir an önce bir an önce bu taş ocağının kapatılması lazım. Ve bu taşın da bunun acil olarak buradan taş almayı kesmesi lazım. Yoksa kim yani bunun siyasiler de işin içinde de, denir buradaki insanlar tarafından. Siyasiler de işin içinde. İktidardan yana olanlar bunun içinde deyip iktidar yarın öbürüne hesap vermek zorunda kalır.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.